Bu videomuzda, Limited şirketler için, amaç konu değişikliği işleminin nasıl gerçekleştirileceğini inceleyeceğiz. Limited şirketlerde, amaç konu değişikliği yapmak için, genel kurul kararı alınmalıdır. Ulaşılamayan ortak olması durumunda, esas sözleşmede aksi bir hüküm bulunmadıkça, toplantı günü ve ilan günü hariç, on beş gün öncesinden, resmi gazetede, toplantı gündem kararı ilan edilir. Çağrı ilanında tadil edilen maddenin, hem eski hem de yeni şekli belirtilmelidir. Tüm ortakların toplantıya katılması durumunda çağrı ilanına gerek yoktur. Limited şirketlerde, bakanlık temsilcisine gerek bulunmamaktadır.
Genel kurul, karar aldıktan sonra, mersis nokta ticaret nokta gov nokta tr adresine giriş sağlayın.
Sağ üst köşede bulunan "Giriş" düğmesine tıklayın. Ardından, E-Devlet ile giriş için tıklayınız düğmesine tıklayın ve firma yetkilisinin bilgileri ile sisteme giriş yapın. Yönlendirilen ekranda, değişiklik başvuruları kartına tıklayın. Açılan sayfada bulunan firma ara düğmesine tıklayın. Ekranın alt kısmında bulunan alanda, yetkili olduğunuz firmalar listelenecektir. Amaç konu değişikliği sağlanacak ilgili firmanın üzerine tıkladıktan sonra, sağ alt kısımda yer alan, değişiklik başlat düğmesine tıklayın. Ekranın sol tarafında yer alan, firma ile ilgili başlıklardan, amaç konu linkine tıklayın. Ardından, ekle, düzenle düğmesine tıklayın. Açılan pencerede, amaç konu bilginizi sisteme tanımlayın. Ardından, kaydet düğmesine tıklayın. İkinci adımda, sol tarafta bulunan başlıklar arasından, karar bilgileri linkine tıklayın. İlgili karar bilginizi sisteme ekleyin ve kaydedin. Tanımlamış olduğunuz bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra, ekranın üst kısmında yer alan, onay ikonuna tıklayın. Yönlendirilen ekranda, onaya gönder düğmesine tıklayın. Bu adımdan sonra, amaç konu değişikliği işleminiz, ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne iletilecektir. Mersis işlemlerinin ardından, internet sitemizde yer alan evrakları hazırlayarak, hafta içi, Ticaret Sicil Biriminde bulunan numaramatikten sıra alarak, odamızın, Ticaret Sicil Müdürlüğü'nde işleminizi tescil ettirin. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.